Ben fena vuruyorum bu arada. AP Shaco New Build. Yaz oğlum YouTube'a. Ben EU'da rank 1'im. Şu an dünyada ikinci mi üçüncü mü neyim? Hani pek bir şey de umurumda değil yani. Ben kendi oyunuma bakarım. Ben her sezon hani şurada sezon 5'ten bu yana birinci, ikinci, üçüncülüğüm var. Bir sezon hatta sadece 1, 2, 3 de bendim. Bilen biliyor beni. O yüzden sıkıntı yok.
Bir sihir gösterisine ne dersin?
Aslında sezonu başlasa çok olur. Ama sezon başlamadığı için hani ara sezonda pek fazla müşteriyle muhatap olmuyoruz. Gitmesin abi. Niye gitti ki benim? Daha yeni aldım ya. Daha böyle parası da olmadı. Para başlamadı, gelmedi bile. Gerçi vardım birisini attılar. İkinci vardı acaba kullandılar mı oraya? Pantheon mesela ward attım benim redime. Onu merak ediyorum. Atmadıysa... Bak bu yüzden mesela şey başlamam lazım. Tarayıcı başlamam lazım. Çünkü korkarak alacağım o şey. Ekko botta. Nesi var? Blue'su yok. Hemen Blue'ya gidelim. Hemen oradan bir enayi Blues çekelim. Böyle durumlarda baktığınız adam 3 level gank attı. Hemen şey yapın, cezasını kesin. Sonra topa gidebiliriz. Top çok ittirmiş. Aha. Kendini öldürdü ama. Şimdi bir de şuna devam edeceğim. Yüzsüzlük olsun bu. Bizim çocuklar bir tık hızlı oynuyorlar. Bunu alıp Panta koşarsam belki kesebilirim ama ben koşana kadar büyük ihtimal dönecek onun neyse. Bir de çok farm var. Bizim çocuk gelemeyebilir. Buraya gelecek. Hemen bir de bakalım. Koşuyorum ama. O Panta burada. Adamlar redimi istiyor. Alo. Lan. Ya. Bu ne abi? Oynayacağınız oyunu. İki tane bebe almışlar point click char'larını. Biri E atıyor, biri W atıyor üzerime. Uğraşacağız herhalde bu tiplerle. Adamın 2 kill oldu. Biz adamın şeyini falan çaldık. 24 farmımız var. Kendi redimiz falan duruyor. Hala gerideyiz. Şaka gibi. Bu da var da olabilir. Hı. Çok fena hasar yiyor bu minyonlardan. Ne yapıyorsun lan sen? Değişik. Güzel. Bir kill almamız iyi. Hemen şurayı ittirelim. Ekko gelse bizim çocuğu öldürebilir de. Benim minyonlarım çok olduğu için. Aha. Ah, hız aldı. Lan bir... Bu wave bayağı fucked up kaldı. Bayağı bayağı yani. Adam burada sonsuza kadar freezeleyebilir. Şimdi Ah, E de attım ama pot çok şey yaptı ya. Bunların duo olduğunu unuttum. Bunlar duo. Şuraya bakalım, belki duruyordur o sıkıntı. Ya mesela 900, 1150. Blue'yu alıp base atsam itemim bitiyor. Ya ama çok koşuyor bunlar ya. Koşup koşup kesen insanlardan böyle oyun tarzı mesela map'i olmayan insanlara karşı çok iyi. Herkes koşuyor, kesiyor işte. Şimdi bir de Dragon alırlar. Oh! Base atmadığım için kesemem ki. Aha, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Lan. Ölmüş olman lazımdı orada ya. Aha. Ya sırf bu şekilde öl... Sırf o adam. Neyse, kutudan da asist aldım. Bir anda 2K param oldu. Güzel. AP. Devam ki. 7'de Dark Harvest'ımız oldu. Şuradan ward'ını alalım. Oh, ben bu Dragon'a gitmiş gibi gösterip mid'e gideceğim geri. Onlar beni büyük ihtimal Dragon'da falan sanıyorlar. Hemen şuradan. Hoppa. Şimdi hemen Dragon'da olduğumu düşünüp buraya girmiş olabilirler. Hemen o çocuğa bir bakalım. Nerede? Burada değil. Oo, süper. Hemen şunu alalım bir. Smite'ımız yok. Pantheon'un ultisi var. Başka gelebilecek Orianna TP'si var. Ah ya. Bunlar orada durursa bunu alabilirim de. Bunu alamayacağım ya. Aha, duruyor orada. Güzel. İnşallah benim redimi falan alır da. Buna gelmez. Eğer burada ward varsa fena sıçacağız arkadaşlar. İnşallah yoktur. 5 saniye.
Kardeşim. Tamam mı? Bana Q attırdın, inanamıyorum sana.
Helal sana. Helal sana. Tamam. Benim için. Hoppa. Hemen şuradan biraz da enayi farmı. Bak. AP Shaco bence artık böyle oynanacak. Hani artık yardımcı destek olarak. Çünkü bu item çok ucuzladı. Çok fena değeri de var. Bize Pantheon ulti atabilir. Biz attırabiliriz bu ultiyi de. Sırf bütün plate'lerini falan istediğim için.
Atıyorum buradan. Cannon'ı da kaçırmayalım. Bak 4 plate tertemiz. 1900 para. 2000, 2100 lazım. Ver oğlum. 2400. Aa, zenginiz. Aa. Süper. Go base. Hemen. Ya dönmedi arkasını. Dönmedi arkasını, ne diyeyim arkadaşlar yani. Orada çok sinir oldum. Bir K canı kaldı. Ekko burada şey hani gelebilme potansiyeli var sürekli. Hani gerildim orada, anlatabiliyor muyum? Şimdi bizim asıl güzelliğimiz mid game'de. Mid game'de çünkü ben her E'ye attığımda Samira, Brand falan bir skill atarsa hayvan gibi iş yapacağız. Buralara bir tarayarak gidelim. Orianna. Ekko burada. Şunun red'i var mı? Red'i yok. Aha. Buradan bir ulti geldi bizim olana. Hemen buradan bir enayi red'i mi alsak? O E atayım da ben öldüreyim. Güzel. Buradan enayi red'i hemen çözelim. Aha pant. Geldim oğlum. Dayan. Şimdi buna şöyle bir kardeşim ben fena vuruyorum bu arada. Oh. Ben fena vuruyorum bu arada. Sen niye çıkıyorsun ki W'nun oradan? Chat. AP Shaco new build. Yaz oğlum YouTube'a. Hayır, ne olur gelme, ne olur, ne olur. <laughs> Şimdi bir Mejai koyarız. Sonra hop bidi bop bidi. Şimdi bize ne lazım? 2500. Aslında Zhonya alıp direkt Bait Master olabiliriz, biliyor musunuz mu? Ben EU'da rank 1'im. Şu an dünyada ikinci mi üçüncü mü neyim? Hani pek bir şey de umurumda değil yani. Ben kendi oyunuma bakarım. Ben her sezon hani şurada sezon 5'ten bu yana birinci, ikinci, üçüncülüğüm var. Bir sezon hatta sadece 1, 2, 3 de bendim. Bilen biliyor beni. O yüzden sıkıntı yok. Smite. Koşuyorum oraya. Biz burayı kazanırız. Hayır. Oh. Harikasın. Lan ben niye Zhonya'ya bastım? Ben tuşa basacaktım. Yani Zhonya tuşuna değil ama. Tuşa basacaktım ama Zhonya tuşuna değil.
Sen ne yapıyorsun Orianna? Sen ne yapıyorsun Orianna? Sen ne yapıyorsun eş? Oğlum bunlar benim kutularımı falan görmüyorlar mı acaba? Bunların gözleri mi yok? Niye bugün böyle oyun çok basit hissettiriyor bana? Hop, Allah yedik. Eko'ya atabilir bize ya. Neyse şuradan bir de Dark Harvest aldık. Şuraya bir gidelim. Biz bunu alırız bu arada. Hem Brand var hem ben varım. Ama Smite'ım yok. Ben şuraları bir tarayayım. Smite'ım yok. Kanka. Ultisini yemek istemedim. Yo yakaladım. Yakaladım. Patlattım. Bak. Gördünüz mü? Orada bonus bir şey yedi. Kanka ne kadar hızlısın ya. Ama nereye kaçacaksın? Hadi git. <laughs> Oha ama oha. Yüzsüze bak. Lan belanı. Azıcık eğleneceğiz derken aa piçe bak. Nasıl da ümitli lan, nasıl tryhard. Azıcık var ya eğlenmeye gelmiyor bu tiplerle ha. Eğlendiğimiz bebeler gelmiş bize şey yapacak. Ölmen lazımdı Blue. Blue sen de benimle mi eğlenirsin ya? Şunu bir alalım. Benim ama yine şeyim yok ya. Ne yapacağız ki?
Neyse ben ultimle şey yapayım. Buralara kutumu atayım. Bir de temizlik yapalım.
Onlar büyük ihtimalle benim... Aa Ezreal ultisi var lan. Ezreal ultisi olduğu için şöyle E'mi... Okey. Ashe'in ultisi gelebilir. Smite'ım yok benim de pek sıkıntı değil. Buna Ezreal ultisi gelemez herhalde. O kadar da şey yoktur. Ne oldu lan? Lan hayır lan. Oğlum. Oh. Lan bir vur ya. Bak mesela bu adam burada ya. Eğer şey olsaydı hani ultisi olsa ona güvenip oynayabilirim. Sırf hemen o yüzden tab atıp bakıyorum. Bizim takımın neye sahip olup olmadığı çok önemli. Yat bakayım. <laughs> Yat. Bana gelip kafama double atıyordu oyun başında. Eko'yla nasıl darladılar belli değil. Öldü.
Aa, Zonya, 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 Zonya'ya bastım. Yemin ediyorum bastım. Ah sırf bak kutuma gelecekti. Ben Zonya basacaktım ama olacaktı. Olmadı. Anla ki. Pantheon sen nereye gidiyorsun? 500 vurdum lan Pantheon'a E ile. Ah! Triple kill'im vardı benim. Pantheon atlasana. Ah kesemedim. Nexus'a sokup patlatacaktım arkadan böyle E atamadan. AP Shaco'yu ben bu şekilde oynamayı düşünüyorum. Daha farklı birçok versiyonları var. YouTube'da bu videoyu izleyen kardeşlerim. Ne yapmanız gerektiğinizi biliyorsunuz. Kanala abone olup videoyu beğen, videoyu beğenebilirsiniz, yorum atabilirsiniz ki bu kadar hani sonuna kadar geldiyseniz büyük ihtimalle beğenmişsinizdir. Bir tıkları çok görmeyin. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.